Benim değerli takipçilerim ve izleyenlerim, Allah'ın rahmeti, merhameti ve bereketi üzerinize olsun. Malumunuz kış aylarındayız. Sürekli grip ve nezleyle sıkıntılı günler yaşıyoruz. Bunun için bağışıklık sistemini güçlendiren çok önemli bir kürü sizinle paylaşmak istiyorum. 2 tane elma, herhangi bir elma olabilir, kırmızı veya yeşil. Bu elmaları 15-20 dakika kısık ateşte soğuk suyla birlikte kaynattıktan sonra, şöyle kaynadıktan sonra malumunuz görüyorsunuz elmalarımız patlak patlak oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Soğanın en fazla 5 dakika kaynaması lazım. 5 dakikadan fazla kaynayan soğan etkisini kaybediyor malumunuz. Bu 15 dakika ve 20 dakika kaynayan elmalarımızın içerisine soğanı soyuyoruz. 4'e bölüyoruz. 4'e böldükten sonra 5 dakikada soğanla birlikte kaynattıktan sonra bunu süzerek afiyetle içiyoruz. Bunun faydaları nelerdir? Üst solunum yolu enfeksiyonları için birebir, öksürük için, balgamlı öksürük ve normal kuru öksürüğü şıp diye kesen bir kürümüz. Aynı zamanda kolesterol ve şeker için harika bir kürdür. Benim değerli takipçilerim, boğaz ağrısı için, boğaz enfeksiyonu için, grip için, nezle için ve gerçekten çok bağışıklık sistemini güçlendiren, detoks görevi yapan bir kürümüzdür. Özellikle ve özellikle de öksürüğü dediğim gibi şıp diye kesen bir bileşendir. Mineral ve vitaminler açısından da çok fazla güçlü olan bir kürümüzdür. Bunu ne yapıyoruz? Sabah aç karnına veya akşam yatmadan yarım saat, bir saat önce içiyoruz. 3 öğün, ara öğünlerde de içebiliriz. Daha sonra ben bunu kaynattım. Kaynattıktan sonraki işlemleri sizinle paylaşmak istiyorum. Faydasını tükettikten sonra göreceksiniz. Bu önemli bilgiyi de bu kış aylarında grip ve nezleyle mücadele ettiğimiz kış aylarında size çok fazlasıyla sağlık iksiri olacak. Bu kürü de sizinle paylaştım. Öksürüğü şıp diye, özellikle balgamlı ve kuru öksürüğü şıp diye kesen bir kürümüzdü. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.